Pandemi herkes için güç geçiyor ama kanser hastaları için durum çok daha zorlu. Düşük bağışıklık yüzünden Covid on dokuza yakalanan kanser hastaları arasında ölüm oranları oldukça yüksek seyrediyor. Bu yüzden uzmanlar aşılamada öncelikli grup arasına alınan kanser hastalarının aşı ayırt etmeksizin ve vakit kaybetmeden bir an önce Covid on dokuz aşısı olmaları konusunda uyarıyor.
Özellikle kanser hastalarının kovid on dokuza yakalanması daha ölümcül seyrettiğini biliyoruz onlar açısından. Yani ciddi bir hayati risk teşkil ediyor.
Covid on dokuz kanser hastaları için ölümcül. Onları korumanın yolu da aşıdan geçiyor. Bu yüzden uzmanlar altını çize çize aşıya dikkat çekiyor.
Hangi aşıyı bulurlarsa o aşıya hemen ulaşıp, e, aile hekimlerinden vurdurmalarını tavsiye ediyoruz.
E tabii onlar daha öncelikli olması gerekiyor. Aşıların yapılması bir an önce onlar için daha verimli olacaktır.
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre dünyada her beş kişiden biri kansere yakalanıyor. Yapılan çalışmalara göre koronavirüs döneminde kanser hastalığına yakalananların sayısı arttı. iki bin on sekiz yılında yaklaşık yüz on yedi bin kişi kanserden hayatını kaybederken rakam iki bin yirmide yüz yirmi altı bine çıktı. Peki salgın sürecinde erken teşhiste zorluk yaşanıldı mı?
Elbette. Bir istisna var. Akciğer tomografisi rutine girdiği için erken evre yakalanan akciğer kanserlerinde, e, bir artış olabilir bu dönemde. Ama onun dışındaki kanser türlerinin geç kalınması demek kanserde ilerlemiş evre demek. İlerlemiş evrede ölüm oranlarının artması demek. Yani bunların yansımalarını, istatistiklere yansımalarını önümüzdeki süreçte daha net görebileceğiz.
Kanser hastalarında erken teşhis kadar bağışıklık da önemli. Çünkü diğer hastalara göre bağışıklıkları çok daha düşük. Üstelik hem kanser hastalığı hem de koronavirüs bir araya geldiğinde çok daha tehlikeli ve ölümcül olabiliyor. Malum artık kanser hastaları da aşı takviminde. Bu yüzden uzmanlar uyarıyor. Kanser hastalarının kesinlikle aşı olması gerektiğini söylüyorlar.
Gerçekten, e, bu tehlikeli bir ikili, kovid on dokuz ve kanser gerçekten tehlikeli bir ikili. Bunların bir araya gelmemesi için biz zaten ekstra çaba gösteriyoruz. Ama hem kendileri için hem de biz, e, onkologlar için, işimizi kolaylaştırmaları için lütfen aşılarını zamanında yaptırsınlar.
Olmalı tabii ki de. Çünkü neden bağışıklıkları düşük olduğu için ek yani aşıda ne var artık onu bilmiyorum, antikor falan diyorlar. Bence olmalı. Çok kötü bir hastalık. Hani inanmayanlar var ya, başına gelmeden hiçbir şekilde anlayamaz. Psikoloji olarak zaten bitiyorsunuz.